Saadet Partisi, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk, tedavi gördüğü hastanede, 86 yaşında yaşamını yitirdi. Saadet Partisi, Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ve Milli Görüş Vakfı Genel Başkanı oğuzhan asiltürk, sağlık durumuyla ilgili şikayeti sonrası hastaneye kaldırılmıştı. Koronavirüse bağlı, zatürre ve nefes darlığı problemi olan Asiltürk'ün, Ankara Şehir Hastanesi'nde tedavisi sürüyordu. Kötü haber geldi. Asiltürk'ten, bu sabah saatlerinde, sevenlerini üzen haber geldi. Oğuzhan Asiltürk, tedavi gördüğü hastanede, 86 yaşında hayatını kaybetti. Oğuzhan Asiltürk kimdir? Oğuzhan Asiltürk, 25 Mayıs 1935'te, Malatya'nın Hekimhan ilçesinde doğdu. İlk, ortaokul ve liseyi Malatya'da okudu. Üniversite eğitimini ise, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi'nde tamamladı. İçişleri, Sanayi ve Teknoloji Bakanlıkları görevlerini üstlendi. Serbest Müşavir Mühendislik, 14 ve 15. dönem Ankara, 19, 20 ve 21. dönem Malatya Milletvekilliği ile İçişleri, Sanayi ve Teknoloji Bakanlıkları yaptı. Evli ve 4 çocuk babasıdır. Saadet Partisi'nin kurucularındandı. Milli Görüş lideri, Necmettin Erbakan'ın ölümünün ardından, Saadet Partisi'nin Yüksek İstişare Kurulu Başkanlığı'na seçilen Asiltürk'ün, ayrıca kaleme aldığı Sosyal Yapının Güçlendirilmesi adlı bir kitabı bulunmaktadır. Saadet Partisi'nin kurucuları arasında yer aldı.